Hayatın anlamı, bir sonsuz arayışın epik hikayesi. Bir insanın hayattaki gerçek görevi nedir? Evlenmek mi? O evin içinde kaybolmak mı? Bulaşık yıkamak mı? Bir ömür boyu bu döngüye hapsolmak mı? Çocuk sahibi olmak mı? Bir başka varlığın hayatına rehberlik etmek mi? Ya da belki insanın en karanlık yönüne teslim olup bir canavara dönüşmek mi? Bizlere dayatılan bu kimlikler, bu roller aslında varlığımızın anlamını ararken yazılmış birer senaryo mudur? Hangi güç, hangi kudret bizleri bu yola sevk ediyor? Ve en önemlisi, gerçekten ne zaman ne yaptığımızı, bu evrendeki varlığımızın anlamını ne zaman bilebileceğiz? Oysaki insanlar yüzyıllardır bir arayışın içinde, bir anlamın, bir gerçeğin peşinden koşuyorlar. Ama gerçek ne? Bir bilinçsizlik içinde sürükleniyor muyuz? Yoksa bir bilinç arayışı mı bu? Belki de her şeyin başladığı yer kendimizi düşünen varlıklar olarak tanımlamakla başlıyor. İnsan düşünür, sorgular, inanır. Ama belki de bu tanımlama bir aldanmadır. Belki de kendimizi en derin anlamda bile inkar ediyoruz. İçinde bulunduğumuz dünyada bu tanımlamanın varlıkları biz miyiz? İnsanlık tarihinin uzun yolculuğunda hep düşünen varlıklar olduk. Fakat ne zaman kendimize gerçekten sorduk? Neden burada olduğumuz, bu dünyada, bu zamanda, bu şekilde varlık gösterdiğimiz gerçeği nedir? Belki de hiçbir zaman doğru bir cevaba ulaşamayacağız. Gerçekten ne zaman bir şey yaptığımızı, bir karar aldığımızı ya da neden bu hayatı yaşadığımızı kesin olarak bilemeyeceğiz. Ama bir an gelir, tüm bu belirsizliklerin içinde fark ederiz. Seçimlerimizin, eylemlerimizin, kararlarımızın gerçekte birer illüzyon olduğu, bizleri yönlendiren bir gücün varlığını hissetmeye başlarız. Belki de yaşam dışsal bir güç tarafından sürekli şekillendirilen bir senaryodur. Hangi adımımız, hangi hareketimiz, hangi düşüncemiz bizim kendi irademizdir? Belki de özgürlük dediğimiz şey en derin anlamıyla bir hapishanedir. Herhangi birinin, bir aklın, bir elin bizi yönlendirmesi gerekmez mi? Hep doğru yolu gösteren, bizi hep doğruya götüren bir kudret olmalı. Ye, sev, dua et gibi temel öğretiler hayatımızı şekillendirir. Her zaman doğruyu, iyiyi izlerken bizlerin gerçek kimliğimiz ne olur?
Ve belki de bu en normalidir. Belki de bir insanın yaşamındaki en doğal şey, hayatına kimsenin müdahale etmeden sürüklenmek, sabahları kalkıp tekrar işine gitmek, mesai bitene kadar tuşlara basmak ve sonunda evine dönüp karısıyla ya da çocuklarıyla vakit geçirmek. Akşamları televizyon karşısında kendini kaybetmek, uyumadan önce bir gün daha bitmişken tüm olanları düşünmek. Aynı döngü, aynı zaman, her sabah sekizde, her akşam altıda. Belki de bunun adı hayatımızdır ve belki de bu en doğru hayat tarzıdır. Ancak bir gün bu normal yaşantıdan dışarı çıktığınızı düşünün. Kendinizi bir an için özgür hissettiğinizde. Ama bir şey fark edersiniz. Eski yaşamınızı özlersiniz. O alışkanlıklarınız, o basit ve rutin yaşam tarzınız belki de en değerli olanıdır. Peki belki de hayatınızın amacı bu kadar basittir. Sabah sekizde kalkıp tuşlara basmak, her gün aynı şeyleri yapmak. Gerçekten de bu amacınız olabilir. Ama bir dakika, bu basit hareketlerin içinde bir şey daha vardır. Verdiğiniz her karar, her seçim etrafınızdaki dünyayı derinden etkiler. Bir adım attığınızda zamanın dokusunda bir yarık açarsınız. Bir karara gittiğinizde o karar tüm hayatınızı değiştirebilir. Her eylemin, her duygunun izleri kalır. Bir düşünün, her seçim, her hareket sanki sonsuz bir döngüye adım atmaktır. Ve birden her şeyin anlamsız olduğunu hissedersiniz. Anlamın olmadığı, her şeyin bir illüzyon olduğu bir dünya. Bu his bir rüyanın içine kaybolmuş gibi hissettirir. Belki de tüm yaşadıklarımız, yaşadığımız her an bir rüyadır. Rüyaların içinde rüyalar ve zaman içinde her şeyin ne kadar geçici olduğunu anlarsınız. Birini çok severken zamanla onun ismini bile hatırlamazsınız. Çünkü bu rüyalar birbiri ardına gelir, birbirlerinin içine kaynar ve geriye sadece bir boşluk kalır. Her şeyin anlamını kaybettiği bir dünya. O zaman bir an gelir aynaya bakıp ben gerçeğim diye bağırmak istersiniz. Ama aynada bile bir şey kopar. Bir şeyin eksik olduğunu hissedersiniz. O noktada her şey sanki bir yalan olur. Gerçek kaybolur. Hayat bir rüya içinde başka bir rüya gibidir. Ve o an belki de çok geçtir. Belki de artık anlamak için çok geçtir. Ve işte tam o noktada kendimize şunu sorarız. Gerçekten neyi sorguluyoruz? Bütün bu yaşam aslında bir mücadele değil, bir trajedi midir? Gerçekten mi bu sonsuz bir hüsranın ve yok oluşun içinde bir yolculuktur? Belki de biz tüm bu arayışın içinde kaybolan, anlamını yitiren varlıklarız. Bütün bu hayat belki de gerçekten bir trajedidir. Ama içinde kaybolduğumuz bu rüya bizlere her zaman daha fazla soruyu getirir. Her zaman daha fazla cevapsızlık, daha fazla belirsizlik olacaktır. Bu senin, benim, sizlerin acı gerçeğidir.